Hello everyone. Let's Learn English kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü ünitemiz In My City. Önemli kelimelerle dersimize başlayalım. City, town, village, bank, cafe, hospital, library, mosque, restaurant, market, museum, school, shopping center, park, stadium, zoo. Şimdi de where kelimesine bakalım. Where, nerede anlamına gelir. Bir kişiye nerede olduğunu sormak için where are you now diyebilirsiniz. Örneğin restoranttaysanız eğer I am at the restaurant diye cevap verebilirsiniz. Burada da where is the school sorusunu görüyoruz. Eğer okul yakınımızdaysa over here diye cevap verebiliriz. Burada, yakınımda anlamında. Where is the hospital? Hastane nerede sorusunu görüyoruz. Over there diyebilirsiniz. Eğer hastane uzaktaysa orada anlamına gelir. Where is the museum? Müze nerede diye soruyor burada da. I'm sorry, I don't know. Eğer cevabı nerede olduğunu bilmiyorsak bunu söyleyebilirsiniz. Üzgünüm, bilmiyorum anlamına gelir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Goodbye.